Herkese merhaba. Uzun bir süre ara verdiğim YouTube'a geri döndüm. Çok heyecanlıyım. Çok özledim herkesi. Burada yemek yapmayı da ve konuşmayı da tabii ki özledim. Yeni bir serimiz var. Coca-Cola ile Mucizevi Sofralar. Evinize kolay hazırlayabileceğiniz ama işte bulaşığı az olan, lezzette çok ama zorlukta az, yani az efor çok tat olan nefis tariflerle paylaşacağım sizinle önümüzdeki aylarda. Bugün ben lazanya ile başlayacağım. Benim için çok sevdiğim bir yemek. Lazanyayı direkt hazırlayacağım. Çok kolay, bir iki tane püf noktası var. Hiç uzatmadan giriyorum ve başlıyorum. Tabii ki burada benim bir şeyler hazır ama soğanla başlayacağım. Evet, lazanyanın bir iki tane püf noktası var. Kesin olmazsa olmazı bu dediğimiz soğan, havuç ve kereviz. Soğanı ve her şeyi, yani kullandığımız her şeyi küçük doğrayalım. Çünkü içinde sonuçta kalacak ve kıymanın önüne geçmesi istemiyorum. Evet. Şimdi güzelce bunu doğradım. Bir de şöyle güzel, biraz ölmüş. Bunun bir adedi bana yetecektir. Çok fazla gerek yok. Aynı zamanda yapraklarından da biraz kullanacağım. Lezzet vermesi açısından. Bunu da güzelce doğruyorum. Hem beşamel sosu koyacağız, hem böyle aralara bulut gibi böyle labneler kaşıklayacağız. Güzel bir tavam var burada. Bunların hepsini pişireceğim. Ben bunu genel olarak orta ateşte yapmayı seviyorum. Hem zeytinyağı hem de tereyağı kullanacağım. Şöyle bir çorba kaşığı zeytinyağı koydum. Şöyle. Soğan, kereviz, bir de rende havuç. Buna bol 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 hem taze çekilmiş hem toz karabiber. Bir de güzel tuzlayacağım ki terlesin. Tuzu atmazsanız baştan bu sebzeler bu terlemeyi yapmıyor. Tuzun bazen bir baharat olduğunu unutuyoruz. Tuzsuz yemek yapmak bir marifet değil bence. Şöyle kendi çapında takılmaya bırakıyorum. Bir de tabii ki de sarımsak koyacağım. 2 diş. Pişen sarımsağın lezzeti ayrı oluyor. Bir dişini beşamelime, birazını sosuna, her yere. Bunu şimdi kendi çapında takılmaya bırakıyorum. Ben beşameli teflonda yapmayı seviyorum. Yine bir tereyağı, bir çorba kaşığı, bir çorba kaşığı un ekledim. Artık altını hafif kısabilirim. Tabii ki silikon kullanıyoruz bunlara çizilmesin diye. Şöyle bir karıştırıyorum, bir köpürsün. Biraz pişsin. Üzerine Sütümü ekleyeceğim. Bu bayağı bir ölecek. Daha hala oraya gelemedik. Sütümü ekliyorum. Sürekli karıştırıyorum. Bir anda boca ederseniz beşamele eğer sütü, o zaman böyle parçacıklar kalacaktır. Böyle yavaş yavaş püre gibi kıvam ala ala giderseniz çok daha kolay olur. Yoksa içinde böyle un parçaları kalıyor. Nefis. 500 mililitre. Bu arada tarifimi biliyorsunuz. Bütün malzemeleri açıklamalar bölümünde oluyor. Şöyle bir muskat cevizi. Mini minnacık kurumuş bir Hindistan cevizi gibi kendisi. Ve çok lezzetli. Beğendiye falan da çok yakışıyor biliyorsunuz. Bunu bunun içine böyle bir 8 kere gittim geldim. Bir de ben beyaz karabiber kullanacağım. Çok sevdiğim bir baharat. Nefis bir lezzeti var. Sonra da bir de sarımsak rendeleyeceğim içine. Bu sebzelerin pişerken büyük bir tava kullanın. Kenar, yani böyle sıkıştırmayın, çok daha uzun sürecektir. Yüzey ne kadar büyük olup ne kadar az yiyecek değerse pişirme o kadar hızlanıyor. Buraya aynı zamanda da kıymalarımı bir kızartacağım ve dışı bir renk alsın istiyorum ki o böyle haşlanmış korkunç kıyma lezzeti değil de çıtır güzel bir lezzetli kıyma olsun diye. Yaklaşık 400 gram kadar bir kıyma. Şimdi kıymanın da bir püf noktası olarak yüksek ateşte çok parçalayarak kıymayı ki renk alıp pişebilsin. Biraz yine taze çekilmiş karabiber. Bir yemekte bence bir sürü şeyi bir araya getiriyorsanız hepsinin ayrı ayrı lezzetlendirildiğine emin olun. Sosu, atıyorum kıyması, baharat çok önemli. Lezzeti kaçırmamak. İyice parçalıyorum. Şimdi karıştırıyorum artık. Of, o kadar güzel kokuyor ki. Aynı zamanda sulu kalması için biraz da zaten kaynar su da ekleyeceğim. Şimdi artık güzel bölümüne geldik. Ne yapacağız? Salça. Dev bir salça. Salçayı biraz kavuralım. Baharatlara geçeceğim. Şimdi artık bu noktadan sonra tadına bakabilirsiniz. Çünkü çiğ değil kıymam. Bu pişerken baharatlarımı alıyorum ben. Kekik, pul biber ve en önemli şeylerden bir tanesi olarak tarçın. Bu sosta tarçının inanılmaz bir lezzeti var. Tarçın çok değil. Böyle bir yarım çay kaşığı kadar. Şöyle. Kekik bolca. Şöyle güzel kekik. Pul biber. Ben acı seviyorum. Acıyla şey dengelemeyi de seviyorum. Benim bayağı acı bir pul biberim var ondan. O acı kendinize göre lütfen dengeleyin. Ve toz kırmızı biber koyacağım. O da böyle bir çorba kaşığı gibi. Güzel.
Bu arada beşameli de ben gerçekten dediğim gibi çok koyu yapmamaya çalışıyorum. Çünkü fırında da piştiği zaman daha da koyuluyor. Ve de bekledikçe de böyle ağızda bence yapış yapış bir tat bırakıyor. O hoşuma gitmiyor benim. Şimdi domates. Bu şey konserve domates kullanıyorum ben. Onu da ekledik. Bir 200 mililitrelik de su. <laughs> Kaynar su koyup pişmeye bırakacağım. Bir 10 dakika pişecek. Bir tadına bakalım. Daha tabii çok alakasız ama. Daha domatesler tabii hiç karışmamış olaya. Tuz kesinlikle. Ben biraz daha karabiber ekleyeceğim. Karabiberi de bence yani çok önemli. Kıymalı yemeklerde özellikle. Toz karabiber ekleyeceğim. Tarçınımı da biraz arttıracağım. Suyumu da ekledim. Böyle su olmadığında hazır olmuş olacak. 10 dakika içerisinde orta az ateşte dibini tutturtmadan arada karıştırarak pişireceğim. Şimdi beşamelim burada hazır. İçine birazcık rende kaşarım var burada. Ondan atacağım. Çünkü neden olmasın. Hop. Şöyle nefis eriyecek içine. Of, çok tam istediğim kıvam. Birazcık sıvı olmasını istiyoruz beşamelin. Çünkü lazanyanın makarnalarını o pişirecek. Bu arada lazanya ne? Şöyle böyle kağıt gibi makarna aslında. Bunun iki çeşidi var. Bir öncesinde haşlamanız gerekenler var. Bir de bu şekilde kuru olarak kullanılabilenler var. Yani sosuyla pişen. Biz bugün onu kullanıyoruz. Bunlar yani bu sosu çekerek ve emerek ve böyle onun içinde pişsin istiyorum. Lezzeti orada. O yüzden de beşamelin de lezzetlenmesi çok önemli. Toz kerevizi de ekliyorum. O da lezzete çok şey yapıyor. O da bir çay kaşığı kadar falan. Okeydir bu. Bu hazır. Çok dediğim gibi yani ben sosunu kaybetmeye çalışıyorum. Lazanya benim dışarıda yediğim çoğu lazanyanın sorunu çok kuru olması ve böyle börek gibi oluyor. O yüzden de biz onu yapmayacağız. Böyle ıslak ıslak gerçekten piştiği zaman ve durduğu zaman, çünkü beklemesi gereken bir yemek aslında lazanya. Evet, şimdi bir püf noktası daha vereceğim. Bence lazanya yüksek bir yemek olmalı. Yani ne kadar yüksekse gerçekten aslında bir peynir ve kıyma ve lezzet pastası gibi düşünün. Benim bu çok sevdiğim Delibek şeyimi kullanıyorum. Kelepçeli kalıbımı. O kadar güzel oluyor ki kenarları o zaman, yani siz lazanya büyük bir tane koca bir borcamda yaparsanız o zaman ortası böyle farklı oluyor, kenarları farklı oluyor. Bunda her yer kenar gibi oluyor ve bence çok güzel bir şey o. Bu arada sızdırmadan korktuğum anlarda şöyle yapıyorum direkt.
Hop. Lazanya çok güzel de donan bir tarif. Onu da söyleyeyim. Böylece Azeforçoktat'ı iyice arttıralım. Böyle yağ kağıdını sıkıştırdım. Böylece hiçbir şekilde buradan sızma yapmayacaktır bu. Her şeyi tadın ne olur. Yani bu kadar emek verip sonrasında abi tuzu yokmuş ya da ne bileyim çok acıymış demektense baştan müdahale etmek çok daha güzel oluyor. Ne olur kendinizi yormayın gereksiz. Şimdi ne yapıyorum? Bunu mesela bir gün böyle bir hazırlık yapıp bu sosların hepsini hazırlayıp ondan sonra hazırlayıp lazanyaları mesela dondurabilirsiniz. Sonra da hemen birisi geldiğinde, yani kalıbıyla bu arada yapmanız lazım. Kalıbıyla beraber mesela alüminyum kalıplar var biliyorsunuz, böyle kullan at gibi. Onun içerisinde hazırlayabilirsiniz. Evet, başlıyorum. Bir kat beşamel. İçerisine lazanyalarımı oturtuyorum. Şimdi lazanyaların tabii ki de boyları size uymayabilir. O zaman kırarak bunları mesela şimdi kenarlara doğru yapacağım. Buraya göre hazırlayacağız. Hiç sorun değil yani böyle tipsiz olması ya da bilmem ne yapması. Şimdi nefis bir beşamel. Bu arada ben 500 mililitre sütten yaptım. Birazcık şey yapmışım yani. Cimri davrandım. Siz öyle yapmayın. Bol bol yapın beşameli. Öyle. İyice her köşelere doğru gittiğime emin oluyorum. Tekrar. Kalıbımız kadar tekrarlayacağız. Olay bu. Ay, kaşar koymayı unuttum. <laughs> Bir kata. Şimdi benim peynir koymayı unutmam. Çok abartmayın. Ben çok malzeme, böyle bol malzeme eşit değildir. Daha çok lezzet. Serin, böyle yumuşak, ağızda dağılan lezzetine bayıldığım için çok labne tüketen bir insan olarak. Şöyle bir de aralara labneler atıyorum. Bu arada fırınım 200 derecede önceden ısınıyor şu an. Ya bu böyle bu parçacıkları da koyabilirsiniz. Hepsi zaten bir pasta haline gelecek. Şöyle de bastırıyorum arada ki sosum dağılsın. Artık heyecan dorukta. İyice bir bastırıyorum bu katı yaparken özellikle. Çünkü en üstü bu. Her şey, bütün makarnaların sosla buluştuğuna emin oluyorum. Böylece. Bu da var. Evet, nefis. Son olarak ben her zaman üzerine bir tur daha baharat. Muskat zaten böyle çıtırdatıyor garip bir şekilde. Üzerine böyle rendelediğiniz şeylere kabuk gibi bir şey oluşturtuyor. Çok güzel oluyor. Çok az da ben tuz gene koyacağım. Ve hazırız. Çok heyecanlıyım şu an. Bu direkt fırına gidiyor. 200 derece. Sonra görüşeceğiz. 40 dakika.
Fan ayarında 200 derece. Yarım saat sonra bir bakacağım duruma. Hadi. Bu arada ben kaşarı biraz az koymuşum. Hiç, hiç tarzım değildir ama. Şöyle son 10 dakikasında, yarım saat geçti şu an. Bir kaşar takviyesi yapacağım. Açıkta makarna kalmasın yani. Kapatıyorum. Son 10 dakikasını ekliyorum. Tam 40 dakikada pişmiş olacak. Hazır. Bir şey diyeceğim. Bu arada dünyada bence fokurdayan erimiş peynirin verdiği hazzı hiçbir şey <laughs> vermiyor. Şuna baksana. Instagram'daki videolar nasıl çekiliyor? El ve iPhone yakma pahasına. Ve hazır. Çok iyi ya. Bir şey diyeceğim de. Lazanyanın sıkıntısı beklemesi gerektiği. Yani bunu tamamıyla bütün katlar oturacak. Ondan sonra dilimleyeceğiz. Şu an açarsanız böyle içindeki bütün her şey dışına çıkacaktır. O yüzden ne olur sabredin. Bir soğusun, bir saat, bir ılısın. Ondan sonra yiyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Bu arada ertesi gün, bu en güzel yanlarından bir tanesi de ertesi gün tekrar ısıtıldığında inanılmaz oluyor. Müthiş. Ben şimdi bunu kenara alıyorum. Lazanyanın zamanı geldi. Gerçekten beklemek çok zordu. Ben yaklaşık bir 2 saat kadar bekledim. Şöyle bir nefislik oldu. İyice oturdu. O makarnalar sosları çekti. Bir de eğer sıcak yemeğe kalkarsanız şöyle bir sıkıntı da oluyor. İçerisinde o kadar fazla sos var ki onlar böyle lava gibi oluyorlar. Bütün ağzınızı yakarlar. Ama bu hale oda sıcaklığında bence lazanya müthiş. Ahşap bir bıçakla bu iş için özel olarak ben bunu kullanıyorum. Kalıplarımı hayatını uzatmak için. Bir kenarını gezdim. Geldik şov anına. Şöyle sarsa sarsa. Kat kat bir lezzet. Şimdi dilimleyeceğim. Bunu da tırtıklı bıçakla her zaman dilimliyorum ben. Ki dağılmaması için. Şöyle ileri geri bastırmadan sadece testere gibi kullanarak şöyle altına yardımcı olacak şekilde kaydırdım bu pasta altlığıyla. Kenarlarını kesebilirsiniz güzel bir makasla.
Bu arada tekrar ısıtabilirsiniz bu noktada. Şöyle. Of. İçine bakabilir miyiz? Final anı. Kat kat. Lazanya yani inanılmaz bir yemek bence. Her türlüsünü yapabilirsiniz. Bu arada vejetaryensanız onu söylemeyi unuttum. Kıyma yerine istiridye mantarı, biraz soya sosu. Yüksek ateşte onu kavurarak yine çok güzel bir şey elde edebilirsiniz. Isıtırsanız biraz inanılmaz olacaktır. Labne. En kısa zamanda Coca-Cola ile mucizevi sofralarda tekrar görüşmek üzere. O zamana kadar lezzetli, güzel sofralarınız olsun. Görüşmek üzere. Tarifler sizle.